Selamlar sevgili dostlar. Operasyonumuz burada başlıyor. Normal un, biraz mısır unu, ikisini karıştırınca çok iyi oluyor. Tabii ki başrol oyuncumuza geliyoruz. Hiçbir zaman unutmayın. Bir çay kaşığı karbonat. Çok çok daha güzel. Ne veriyordu? Çıtırlık veriyor. Evet, tavamıza ağırdan ağırdan dizmeye başlıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ununu mutlaka silkeliyorsunuz. Hemen bu şekilde diziyorsunuz. Ne diyoruz? Şu sesi duymadan yağı dökmeyin. Çünkü yağ da soğuk, tava da soğuk olursa ne olur? Balıklarımız yağ çeker. Ne yapıyoruz? Hemen hamsilerimizi çeviriyoruz. Biraz zaten çok yağ koymamıştık. Bu şekilde tekrardan tavamıza kaydırarak veriyoruz. Evet, ikinci postaya çevirdiğim zaman balıklarıma yağ vermiyorum. Zaten tavanın içerisindeki yağ yeterlidir. Üstünden çek, bu şekilde tekrar döndürerek yağ falan dökmeyin çünkü balıklarınız yağ çeker. Bakın hamsileri bu şekilde dizerseniz pasta kalıbı gibi olur. Bakın hiçbir şekilde de yağ çekmedi tabii ki ama yine de ben kağıt havlu kullanıyorum. Bakın bu şekilde tabağımıza alıyoruz. Bakar mısınız? Omlet gibi tabağımıza aldık. Evet, kalamarımızın yanına çok güzel bir tarator yapacağız. Bayat ekmek, sarımsak, sirke, yoğurt. Biraz da mayonez. Çok güzel olur. O tarator bu hamsilerimizin yanında da iyi gider. Evet arkadaşlar, tekrar bir tarifimizin sonuna geldik. Deneyin. Her zaman balık yiyin. Haftanın üç günü en azından. Afiyet şeker olsun yerseniz. Bu tarifimize size yardımcı olursa çok sevinirim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bizlerle kalın efendim.